Nando, geçen hafta şampiyonluk, bugün Fenerbahçe'yi yendik. Çifte zafer, duygularını alabilir miyim? Altıncı şampiyonluğu da ilan etmiştin zaten.
Bueno, la verdad que felices por haber logrado el objetivo la semana pasada de ser campeones. Sexto campeonato de liga en doce años para mí. Es un orgullo, un orgullo total. Eh, y haberlo coronado con una victoria tres a cero contra nuestro rival, la verdad que me deja y nos deja a todos los compañeros muy felices, a los hinchas y a todos, el presidente, el board, eh, los entrenadores, toda la gente que trabaja, la verdad que muy feliz y muy contento por, por lo que hemos logrado.
Evet, canlı yayında da imzayı attırdık.
Gerçekten geçen hafta amacımıza ulaştık. altı kupa on iki yılda gurur duyuyorum bu konuda tabii. üç sıfırda rakibimizi yenmiş oluyoruz bugün. Bundan da çok mutluyuz. Gerçekten bütün başkan, yönetim, hepimiz çok çalıştık bunun için ve sonunda amacımıza ulaştık.
Teşekkürler Nando.
Abi şöyle söylemek istiyorum. Ee, şampiyonluk, e, şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. Ee, gerçekten biz büyük bir aileyiz. Ee, bu e, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ee, başta başkanımız, yöneticilerimiz, e, kulüp personelimiz, herkese, herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok e, zor günlerden geçtik, bunu biliyoruz. Biz güzel bir aileyiz. Teşekkürler. Gerçekten herkese çok teşekkür ederim. Bunu söylemek istiyorum. Çok mutluyum. Anın tadını çıkarıyorum. İçimiz kıpır kıpır, çok heyecanlı, çok mutluyuz. Şimdi şampiyonluk törenine çıkacağız. Yani dediğim gibi çok heyecanlıyım abi.
Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten tarihe de geçtiğimiz için, futbol tarihine, Galatasaray'ın tarihine geçtiğimiz için de ayrı ayrı mutluyum. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.